Merhaba arkadaşlar, Şifa ve Güzellik Sırları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere süper yaz mevsimine uygun bir maske ile karşı karşıya getirdik. Bu uygulamamızda ne işimize yarayacak? Özellikle göz altında torbalarınız varsa, gözaltı torbalarınız varsa bunların ortadan kaldıracağız. Cildimizi fresh ve tazelik sağlayacak bir maske yapacağız arkadaşlar. Bunu tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Gözaltı, gözüstü, oralardaki sıkılaşmayı da sağlayacak, kaz ayaklarını ortadan kaldıracak ve çoklu bir uygulama yapmış oluyoruz. Amacımız burada cildimizi hem nemlendireceğiz, neme doyuracağız, hem de besleyeceğiz, hem de kırışıklıklardan kurtulacağız. Ne dersiniz, başlayalım mı? Bunun için mevsim meyvelerinden ya da sebzesi diyelim, meyve de sebze. Ben bunu çatır çatır yemesini de çok seviyorum. Gördüğünüz gibi tazecik bir salatalık. Bunu rendeliyoruz arkadaşlar. Bunun bugünkü uygulamamızda posasını kullandıracağız. Hatta size bu videoda bir sürpriz daha olsun. İki uygulama çıkartalım. İki çalışma cildimiz için. Gördüğünüz gibi evimizdeki yediğimiz, içtiğimiz bütün sebzelerden, meyvelerden cildimizin sağlığı için, cilt güzelliği için, ciltteki nem oranını arttırmak için, cildimizi beslemek için birçok uygulama yapabiliyoruz arkadaşlar. Salatalık yaşlanmayı geciktiriyor arkadaşlar. Yeni kan dolaşımını hızlandırıyor. Derinin altındaki kan dolaşımını da hızlandırıyor. Cildimizi besliyor, geriyor, kırışıklıkları önlüyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu sanırım bu kadarlık yeter. Bu şekilde posasına ihtiyacım var arkadaşlar. Posayı ayırıyorum. Çok güzel kokuyor salatalık, tam da mevsimi olduğu için tazecik. Bu salatalık çalışmalarımızda kanalımızda bol bol var arkadaşlar. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Her birinin hem pratik hem uygulaması kolay, ucuz, bizi gençleştiriyor, güzelleştiriyor, bize mükemmel bir görünüm kazandırıyor. Hafif sulu bıraktım arkadaşlar bunu. Bu şekilde posamızı alıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi yemyeşil mis gibi suyunu da çıkardık. İkinci malzememiz ise bir tatlı kaşığı kadar bal. Yine bunu da kahvaltı sofralarında severek tükettiğimiz balımızı cildimizin güzelliği için kullanacağız. Bu şekilde balla salatalık posasını birbirine karıştırıyorum arkadaşlar. Bal cildimizi komplike bir temizlik sağlıyor. Ölü derileri çıkartıyor. Artı da cildimizi canlandırıyor. Yağ oranını dengeliyor arkadaşlar. Balın da gençleştirici özelliği var. Bu şekilde karışımımızı özellikle göz altı, göz çevresi uygulamanızı rica edeceğim. Mutlaka alerji testi uygulayın arkadaşlar. Bilemeyiz, belki bala alerjiniz vardır. Vücudunuzda farklı bir reaksiyon oluşmasın. O yüzden öncelikle küçük bir bölgede alerji testi yaparsanız sizin için çok iyi olur. Temiz cildimize bu şekilde mutlaka yatarak yapın. Çünkü yüzden düşüyor ya da birisi sizin için yüzünüze bunu koysun. Özellikle göz altına bunu yapın ki ve tüm cildinize çok güzel, ferah, canlı bir cilde kavuşun arkadaşlar. Bunu yaklaşık 20 dakika, maksimum 30 dakika bekletebilirsiniz. Şimdi ben size diğer bir uygulamayı söyleyeceğim. Hani elimizde bir salatalık suyumuz var ya arkadaşlar. Bunu da heba etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bunun içerisine birkaç damla üzüm çekirdeği yağı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve kendimize çok güzel doğal bir serum elde ediyoruz. Bu uygulamadan sonra yaklaşık 20 dakika 30 dakika beklettik bunu. Beklettikten sonra bunu güzelce yıkıyoruz. Bu serumumuzu da bir hafta dolapta tutabilirsiniz. İçerisindeki üzüm çekirdeği yağı sayesinde özellikle göz çevresindeki kırışıklıklara iyi gelecek bir serum elde etmiş olduk. Bu uygulamadan sonra elinize alıp bu şekilde masaj yapıp cildinizi nemlendirme işlemine devam edebilirsiniz. Ve üzüm çekirdeği sayesinde göz çevresindeki kırışıklıklardan tamamen kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da haftada bir yapabilirsiniz. Tüm ciltlerine uygun, eğer bala alerjiniz yoksa tüm ciltler çok rahatlıkla bunu kullanabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve yorumlarınızı yorum göndermeyi ihmal etmeyin lütfen. Hepinizi takibe bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.